Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu haftaki oyunumuz FIFA 15. Emülatör videolarına devam ediyoruz. Konuyu bilenler biliyor, bilmeyenler için emülatör arkadaşlar PlayStation oyunlarını bilgisayarda oynamamızı sağlayan uygulama. Bu yöntemiyle işte kanalda God of War, The Last of Us, Red Dead Redemption, Uncharted gibi serileri oynadık. Kartlara koyarım, oradan gidip kontrol edebilirsiniz. Fazla uzatmaya gerek yok. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar ama başlamadan önce video hoşunuza giderse videoyu beğenip kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve Kick'e de bekliyorum, zaten şu an canlı yayındayız. Chat'e selam olsun. Evet, başlayalım. Şimdi ilk öncelikle bilgisayarıma girdik arkadaşlar. Klasörlerimizi oluşturacağız. Burada SSD ve C'ye kurmanızı öneriyorum. Eğer yeriniz yoksa D ve hard disk olur ama hız için C ve SSD diyoruz efendim. Buraya bir yeni klasör oluşturuyorum. Ben ismini Games koyacağım. Siz istediğiniz isimde koyabilirsiniz ama Türkçe karakter kullanmayın kesinlikle. Ü, Ö, Ç gibi, yoksa hata alırsınız. Games'e girdik. Buraya emülatör diye bir klasör oluşturuyoruz. Tamamdır. Ardından Google'a giriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde arattık. RPCS3 diye girdim bu siteye. Buradan hemen emülatörümüzü indirelim. Hangi işletim sistemini kullanıyorsanız. Hemen inecektir zaten ufak. Tamam, indi. Kapattık. Ardından tekrar Google'da şunu arıyoruz. PC Firmware, PS3 Firmware diye. TechSpot sitesinden indireceğiz arkadaşlar. Bu bende çok kullandığım için yukarılarda. Siz şöyle bir aşağılara indirin, görürsünüz arkadaşlar. Girdik. Buradan 4.91 olan güncellemeyi tıklıyoruz. Otomatik indirmesi başlaması lazım. Başlamazsa şuraya tıklayıp başlatabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başladı. Evet, indi arkadaşlar. Kapattık. Google'la işimiz yok. İndirilenleri açtık. Şuradan RPCS RAR'ını açıyoruz. Emülatöre girdim. İçindekileri attım arkadaşlar. RPCS3'yi buraya attım. Kapattım. Sonra Games'e geri geldim. Şu yazılım güncellemesini bu sayfaya attım. Tamamdır. Ardından şimdi uygulamamızı çalıştıralım. Ayarlarını yapacağız. Çift tıkladım. Kısa yol oluştur dedik. Kabul ettik. Bir daha gösterme dedik. Devam dedik. Evet. Masa üstüne geldi. Şimdi ilk önce kol ayarlarımızı yapacağız. Şuradan Pads kısmına geldik arkadaşlar. Eğer oyun kolunuz yoksa zaten klavye seçili olarak geliyor. Buradan istediğiniz tuşu atayabilirsiniz. Mesela işte koldaki L1 tuşunu Q'ya atamışlar otomatik. Tıklayıp klavyeden bastığınız zaman otomatik yapacak. Ama biz tabii DualShock 2 var bende. O yüzden joystick seçeceğim. PlayStation 2 kolu. Mantık şu, tıkladım, bastım abi. Tıkladım, şeyden basıyorum, koldan. Bütün tuşları atıyoruz.
Zaten yerleri bazıları aynı, bazıları farklı. Gördüğünüz gibi. Bu sağ çubuk, yani şu sağ analog. Sağ solunu ayarlayın. R3, D3. Bu da sol çubuk. Tamamdır. Baktık her şeyi tamam. Save'ledik. Refresh attık. Ardından yazılım güncellemesini tuttuk. Uygulamanın üstüne sürükleyip bıraktık. Evet dedik. Tamam. Burada birkaç dakika bekleteceğiz. Yazılım güncellemesini kursun. Evet arkadaşlar. Kurdu. Bir refresh attık. Gördüğünüz gibi geldi buraya. Evet, şimdi sıra oyunlarda arkadaşlar. Oyunlar için biliyorsunuz YouTube kuralları var. O yüzden çok fazla bir şey söyleyemiyorum. Aşağıda açıklamalarda linki var. Discord'a gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Discord'a girin ve lütfen kuralları okuyun. Kuralları okuduktan sonra halledin arkadaşlar. Sonra gelin. Videoyu burada durdurabilirsiniz. Evet, hallettiniz, geldiniz. Şimdi sizde de böyle olduğundan emin olun arkadaşlar. 4 oyun RAR'ı ve bir update olarak. Geldik. Şimdi bunları çıkartacağız. Birinciden arkadaşlar 1, 2, 3 diye görüyorsunuz, sonunda numaralar var. Bu sırayla çıkartın. Geldik. Sürükleyip bıraktık Games klasörüne. Tamam. Oyunu çıkardık arkadaşlar. Şimdi update'ini çıkaralım. Aynı şekilde tuttum, sürükledim, bıraktım Games klasörüne. Gördüğünüz gibi geldi. Burada işimiz yok. Bunları silmeyin. Bir hata almanız durumunda buradan kullanırsınız. Kapattık. Buraya bir refresh attık. File, Add Game dedim. Games'e geldim. FIFA 15'e girdim. Şu PS3 Games'i seçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun geldi. Ardından Update'e girdim buradan. Tuttum, uygulamanın üstüne sürükledim, bıraktım. Gördüğünüz gibi versiyonu değişti. Son olarak ayarlarını yapıyoruz. Şu Global Settings yazan dördüncü. Girdik. GPU kısmına geldim. Frame limiti 60'a sabitledim. Emülatöre geldim. Şu tiki kaldırdım arkadaşlar. Apply, save dedim. Tamam. Refresh attım. Bunu kapatabiliriz. İşimiz yok. Evet, hazırsanız başlatıyorum arkadaşlar. Açtık. Çift tıkladım. Şimdi ilk açılışta bir 7-8 dakika sürüyor. Renderladığı için. İkinci açılışta arkadaşlar daha hızlı açılacaktır. 30 saniye 1 dakikada falan. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Oyun açıldığında şöyle birkaç dakika bir takılma, ses kayması olabilir. Ondan sonra toparlayacaktır kendini. İlk önce tam ekran yapalım. Büyüttüm. Mouse'la ekran herhangi bir yerine çift tıkladım. OBS geç algılıyor. Tam ekran oldu.
Start dedik. Ve bir de unutmadan söyleyeyim arkadaşlar, emülatörden kaynaklı bir bug var oyunda. Oyuna girdikten sonra ayarlara gelip benim gittiğim yoldan Game Settings'e giriyorsunuz. Şu top default'ta görünmez arkadaşlar, bakın. Buradan farklı bir top seçin. Sonra oyun içinde top görünmüyor. Tamamdır. Hemen girelim hızlıca bir maça. Fark etmez, seç birini ya. Ses kapalı şu an. Teliften dolayı birazdan maç başlayınca açacağım. Evet, şu an takılmaları görüyorsunuz. Birazdan toparlayacak. Renderladığı için oyunu ilk çalıştırdığımızda, ikinci çalıştırdığımızda böyle şeyler olmayacak. Evet, başlattık.
Your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Sesini açtım. Şimdi gene takılacak. Birazdan geçecek.
It's match time. Martin Tyler here and Alan Smith with you as always to describe it.
Dediğim gibi ilk oyunu açtığımızda, yani ilk defa çalıştırdığımızda, yani RPCS'i ekledikten
And we're looking forward to something special today.
Well, I think so, Martin.
sonra böyle şeyler oluyor.
I hope these two teams won't disappoint us.
Bu arada 14 ile 15'in arasında çok fark var. Bu FIFA 15 ondan mı bu kadar çok seviliyor acaba?
He's gone for goal. It's missed.
Gol mü yedik oğlum?
The chance.
Dur lan, ne oldu? <laughs> Wow. Ben bu arada hiç FIFA deneyimim yok.
Sal Zizzo. That's a decent challenge by the opponent.
Ben buradan vururum. Oh! Allah kahretsin, bir gol olsa neyse. <laughs> Evet, bu kadar arkadaşlar. <laughs> Oyunu oynadık. Bitirdikten sonra yine ekrana çift tıkladım. Tam ekrandan çıktım, işte kariyerde falan kaydedin, onları unutmayın. Kapattık, buradan direkt çıktık. Burada da kendi içinden kapatsın zaten, şimdi donar gördüğünüz gibi. Hemen kendine gelsin. Evet. Burada da kendi içinden kapattı. Kapattık, bitti gitti. Sonra oynadık arkadaşlar oyunu. Sileceğimiz zaman da geliyorsunuz, bu Games klasörünü siliyorsunuz. Oyunu istersin ister silmeyin, size kalmış. Bu her şey emülatöre kaydoluyor arkadaşlar. Bütün veriler, işte save'ler burada. Bunu silerseniz her şey gider. En güzel yanı işte hiçbir yerde veri kalmıyor. AppData'da, hotkey'lerde falan. Denetim masasından falan bir şey de kaldırmamız gerekmiyor. Bakın antivirüs programı çalışıyor şu an, herhangi bir uyarı almadık. Yani tamamen güvenilir arkadaşlar. Discord'a gelin.
Zaten orada biz size yardımcı oluyoruz. İşte genel chat'e falan soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldukça basit. Şimdi herkese iyi oyunlar. Video hoşuna gittiyse videoyu beğenip kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar sizi de Kick'e bekliyorum. Yayınlarda gelin böyle sohbet edin bana veya oyun oynarız. Emülatör videolarını daha erken orada çekiyoruz, beraber çekiyoruz. Vesaire. Bir dahaki emülatör videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.